Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Nur. Beni tanımayanlar için kısaca kendimden bahsedeyim. Hanyang Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapıyorum ve yine Hanyang Üniversitesi'nin yurdunda kalıyorum. Bu Kore ev turu videosu benim yaşadığım ya da yaşayacağım bir ev turu videosu değil. Videoya başlarken bunu söyleyeyim, belirtmek istedim en başından. Ben yurda taşındım. Yani yurdumda yaşıyorum. Büyük ihtimalle de herhalde <laughs> mezun olana kadar yurtta yaşayacağım. Yurda taşınma videomu buradan izleyebilirsiniz. Oda dekorumu bitirdikten sonra full oda turu, nasıl odamı dekore ettim falan, onlarla ilgili de yeni bir video yayınlayacağım. Hatta gerçi biraz bilmiyorum. Neyse, öyle bir video yakın bir zamanda <laughs> gelecek. Bu videoyu neden yapmak istedim? Öncelikle size şundan bahsedeyim. Ben daha önce çok Kore'de eve çıkmakla ilgili çok geniş, detaylı bir video hazırlamıştım. Öncelikle eğer bu videodan önce o videoyu izlemediyseniz hemen yukarıya kart olarak ekliyorum. Muhakkak o videoyu izlemenizi öneririm. Çünkü o videoda kira, depozito, Kore'de kir, yani eve çıkmakla ilgili merak edebileceğiniz her şey o videoda mevcut. Ve ben o videoda Seul'ün farklı farklı bölgelerinde, genellikle hepsi tek odalı küçük evlerdi ama yine de farklı evler, kira, depozitosuyla ilgili evleri paylaşmıştım. Bu ev benim Kore'deki en yakın arkadaşım Merve. O şu an Daejeon şehrinde KAIST Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. Onun yaşadığı ev. Bu evi hem farklı bir şehir, hem farklı bir ev tipi ve hem de bu eve çıktığında arkadaşım bu ev komple boş bir evdi. Evin beyaz eşyasından, mobilyasından, her şeyine kadar arkadaşım dayadı döşedi. Ve bunu çok ucuza yaptı. Bu yüzden de yani ben bunu çok fazla paylaşmak istedim. Hem ev turu videoları falan da genellikle seviliyor, izleniyor. Yurt oda turu olsun, ev turu olsun. Hem de Kore'de yaşamak için, öğrenciler için bu tarz e, maddi kısımlar da çok önemli. O yüzden de bu ev turu videosunu da bu şekilde paylaşmak istedim. Buradan Merve'ye çok büyük teşekkürler. Bize evini açtığı için, bu ev turu videosuna vesile olduğu için. Buradan ona sevgiler. Evet, dediğim gibi bu ev komple bomboş bir evdi. Bu ev biraz da müstakil bir ev. Yine daha önceki videomda ev tiplerinden falan bahsettim. Ne tarz evler falan var diye. Ev turu videosuna geçmeden önce hemen evin kirasından, depozitosundan bahsetmek istiyorum. Bu ev beş milyon Kore wonu depozitoya, dört yüz elli bin Kore wonu kira.
Ama bu ev üç odalı, geniş bir salonu ve mutfağı olan büyük bir ev Kore standartlarına göre. Ve iki kişi kalıyorlardı evinde. Ev arkadaşıyla paylaşıyor kirayı. Ve yine eşyalarını, tüm beyaz eşyayı, mobilyayı çok ucuza getirmesine rağmen bu fiyat da yine, eşya fiyatı da yine iki kişi paylaştıkları için evi yarı fiyatına düşmüştü. Evet, Seul'de evler çok pahalı, kiralar çok pahalı. Daejeon biraz daha farklı bir şehir ama yine de Daejeon için de aslında çok ucuz bir ev bu. Yani aslında şu sonuca varabiliriz. Kesin bulabilirsiniz demiyorum ya da kesin ararsanız yapabilirsiniz değil işte demek istediğim. Ama çok arar ve şansınıza denk gelirse uygun depozitolu ve uygun kiralı evde bulmanız mümkün. Önce evin depozitosundan bahsettim, kirasından da bahsettim. Önce o zaman ev turu videosunu şu şekilde kısa bir şekilde izleyelim. Ondan sonra ben size arkadaşım hangi ikinci el uygulamasıyla ne kadara eşyalarını düzdü, evini dayadı, döşedi onlardan bahsedeceğim.
Ev turu videomuz başlıyor. Kapımızdan girdik. Bu Kore'de her evde olan direkt girişteki bu kısım. Şurada hemen geri dönüşüm çöpleri var. Kapıyı kapatayım, dışarısı çok sıcak. Evet, kapı kilitli. Burada geri dönüşüm çöpleri var. Arkadaşımın ev arkadaşı şu an ülkesine gittiği için uzun süredir böyle çöpleri ayrış-, ayrıştıramamışlar. Ve böyle bir ayakkabılık. Çok büyük değil mi? Daha şu yan tarafı da aynı şekilde. Bu yan tarafı da aynı şekilde. Burada da penceresi var. Geri dönüşüm için çok güzel bir şey oluşturmuşlar. <laughs> Ve içeriye giriyoruz. Bu da tekrar giriş ve içeriği birbirinden ayıran bir kısım. Ah, şivan şivan. Serin içerisi. Şimdi bu şekilde geliyoruz ve hemen bu şekilde gelir gelmez şuradaki oda ev ar- benim arkadaşımın ev arkadaşının odası. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Ee, onun kişisel alanı olduğu için. Bu şekilde girdiğinizde burası salon. Önce salonla başlayayım. Şöyle salon. Daha sonra salonun diğer karşı tarafında da mutfak bölgesi var. Orayla devam edeceğim. Karşı taraf hemen arkadaşımın odası. Diğer tarafta başka bir küçük oda var. Kıyafet dolabı odası şeklinde kullanıyorlar. Hemen diğer onun arasında da tuvalet var. Öncelikle salonla devam edelim. Bir masa, sandalyeleri falan, televizyon, klima, küçük şöyle bir halıları. Oturma kısmı, oturma salonu bu şekilde.
Hemen bunun karşı tarafından dediğim o arkadaşının odası. Fırını, mikrodalgası, çıkarken maskeleri, kettle'ın olduğu bir alan. Hemen tezgahı, mutfak dolapları. Şu su arıtma ve hem de hem sıcak hem soğuk su yapan bir şey. Chongsugi dedikleri. Tezgahı, ocağı. Böyle mutfağı bence çok geniş ve güzel. Şu kısmı görüyor musunuz? Kore'de genellikle bu hep böyledir. Bardaklar ve belli bir bulaşıklık için böyle bir şekil oluşturulmuşlar. Hem sistem kurulmuş. Bizim gibi böyle yan tarafa koyul, koymak vardır ya bizde. Onu da kullanıyorlar ama genel olarak da bunlar hep bu mutfak tezgahlarına, dolaplarına yapılıyor bu şekilde. Burada da şöyle bir küçük buzdolabı var. Buzdolabının üzerinde soslar, göz bandı. Mutfak alanından sonra şöyle iki kısım var. Arkadaşımın odasına giden kısım, tuvalet banyoya giden kısım, küçük kıyafet odasına giden kısım. Önce arkadaşımın odasıyla başlayacağım. Arkadaşımın odasına da girdiğinizde king boyutun boyutunda, king boy, king boyutunda bir yatağı var. Şu an yazlık nevresimleri, yastığı. Çok güzel bir resim. Onu kendi yaptı biliyor musunuz? Çok yetenekli değil mi? Bu şekilde. Şurada gitarı, kızımız gitar çalıyor. Burası da şöyle bir masası. Yine o içerideki masanın sandalyelerinden birisi burada. Ojelerini cama dizmiş bu şekilde. Bu normal genel olarak kullandığı cilt bakım ürünleri falan. Takı dolabı. Biraz ben de geldiğim için benim eşyalarım falan da var. Burası karışmış bir şekilde duruyor. Çantaları falan, fotoğrafları. Bu şekilde geniş de bir alan var. Arkadaşımın odası böyle. İki pencereli, gayet aydınlık. Şu an perdeler kapalı falan ama klima çalıştırdığımız için. Bu şekilde arkadaşımın odasıydı. Buradan girdikten sonra hemen şöyle tuvaletini göstereceğim size. Işık açayım. Şurada hemen bir çamaşır makinesi var. Karşısında klozet, lavabosu, duşa, duşu hemen şu şekilde. Lavabo dolabı şeklinde bir şey var ve büyük, uzun bir tuvalet. Şu taraflarında da böyle duş yerlerini falan koydukları bir alan. Terlikleri. Şimdi buradan çıkalım. Kıyafet dolabına gireceğiz, <laughs> odasına. Burayı da çok detaylı göstermeyeceğim. Şöyle hafif bir göstereceğim. Buraya girdiğinizde küçük bu odayı bu şekilde kıyafet odası olarak kullanmışlar. Şöyle hemen <laughs> çabuk göstereyim. Şurada bir makyaj masası var. Saç kurutma, saç yapma, makyaj yapma işlerini oradan hallediyorlar. Burada da yine bu şekilde bir dolap var. Kışlık yorganları, battaniyeleri.
Ondan sonra şurada da şöyle bir ayna. Benim de yazlık firil firil elbisem nasıl? Yani burası da küçük bir kıyafet dolabı gibi, kıyafet odası gibi oluşturulmuş bir alan. Şuranın penceresini kapatayım. Ben insanlar havalansın diye açmıştım. Evet. Tekrar buradan çıkıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Hemen şu kısım tuvalet kısmı. Tuvaleti biraz kapatayım da çok klimadan dolayı ısınma olayı olmasın. Burayı da kapatayım. Bu şekilde ev.
Evet, ev turu videosu bu şekildeydi kısacası. Gördüğünüz gibi bayağı eşyalı, dayalı döşeli bir ev. Tabii ki de bu videoyu ben yazın çektim. Daha sonra bu şekilde meşgul olacağım zamanlar için ve bunu yayınlayayım bence bu güzel olur deyip böyle beklettiğim bir videoydu. Bu aralarda lab'dan dolayı, yüksek lisanstan dolayı çok meşgul olduğum için hemen onu bir şekilde bu hafta bir şeyler çekememiştim. Onu paylaşayım istedim. Şimdi şöyle, gördüğünüz gibi ev dayalı döşeli bir ev. Ama bu ev boştu girdiğinde arkadaşım ve Kore'de ikinci el uygulaması 당근마켓, Carrot Market diye havuç market bir ikinci el eşya uygulaması var. <laughs> Biraz önce ikinci el uygulama mı dedim bu arada? <laughs> Neyse, ikinci el eşya uygulaması var. İkinci el eşya uygulaması. <laughs> Evet. Neyse, lafı uzatma. Arkadaşım 당근마켓, 당근마켓, Carrot Market denilen ikinci el eşya uygulamasıyla neredeyse tüm eşyalarını aldı. Daha önceki videolarımda Coupang ve Onuracip'ten de bahsetmişimdir. Bunlar biraz daha Trendyol, işte hepsi burada gibi düşünebilirsiniz. Onuracip bugünün evi diye daha çok ev dekoru ile ilgili bir uygulama. Buradan da alabiliyorsunuz uygun fiyatlı ya da güzel şeyler. Ama 당근마켓 tabii ki de ikinci el eşya yeri. Şu an tüm çoğu aldığı şeyleri not olarak da aldım arkadaşımdan. Onları da söyleyeceğim. Öncelikle bu uygulamanın Türkiye'deki Letgo gibi düşünebilirsiniz. Ama farklı bir noktası var. Bu uygulamaya girdiğinizde lokasyon yapıyorsunuz. Yani siz o uygulamanın tüm ikinci el, el ilanlarını göremiyorsunuz. Sadece sizin mahallenizdeki, bölgenizdeki uygulamaları görüyorsunuz. Ay, uygulama diyorum. İlanları görüyorsunuz. Ve bu şekilde eğer ilginizi çeken bir şey olursa direkt o ilanı veren kişiyle iletişime geçip ya o kişi sizin yakınınızda olduğu için yanınıza geliyor ya da ortada bir yer belirliyorsunuz ya da siz onun ayağına gidiyorsunuz. Yani uzaklık, mesafe yakın oluyor. Kargo gibi bir durum olmuyor. Direkt buluşup, hatta buluştuğunuzda bildiğim kadarıyla ürüne bakıyorsunuz. Aa, iyiymiş, güzelmiş, alacağım diye kontrol de edebiliyorsunuz. Ve hemen Sanırım hesabına falan para gönderiyorsunuz. O şekilde oluyor. Benim herhangi bir Carrot Market deneyimim yok bu arada. Hep arkadaşlarıma kendi adıma aldırdım. Çünkü ben yurtta kalıyordum bir sene boyunca Sonmun Üniversitesi'nde, Asan'da. O bölgede genel olarak güzel ilanlar yoktu. Tabii de kaldığınız, yaşadığınız yere göre, mahalleye göre ilanlarda ne çıkıyor, neler var, fiyatları nasıl değişiyor. Bu market ikinci el uygulama. Aşağıya açıklamaya da bunu bırakırım zaten. İncelemek isteyenler girip bakabilir. Ya onu konumdan dolayı belki tam olarak inceleyemeyebilirsiniz ama ben yine de bırakacağım uygulama olarak, link olarak aşağıya. Şimdi gelelim fiyatlara. Evin kirasından, depozitosundan tekrar bahsedeyim. Evin depozitosu beş milyon Kore wonu, kirası dört yüz elli bin Kore wonu. Geliyoruz. İlk önce 당근마켓'le alınan şeyleri söyleyeceğim. İkinci el markette, ikinci el uygulamadan alınan şeyler. Buzdolabı ve çamaşır makinesini yetmiş bin Kore wonuna aldı. Yani şöyle düşünün. iki yüz kırk bin, iki yüz kırk lira, iki yüz kırk lira. Evet, kişi başına iki yüz kırk lira. dört yüz elli lira ev kirası ödüyorsunuz. yetmiş liraya da buzdolabı, çamaşır makinesi alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kore para birimine göre neredeyse bu şekilde oluyor. Klima yüz elli bin Kore wonu. Bu klimaya bu arada takması, montajı, sistemi falan dahildi. Koltuk, yatak ve arkadaşımın odasındaki kırmızı perde ve kettle bedava. Nasıl mı bedava? Kore'de geri dönüşüme çok önem veriyorlar. Geri dönüşümde, yani geri dönüşüm yapmazsanız çok büyük yani cezaları falan var. Ve yine mobilya, beyaz eşya tarzında şeyleri atarken, eşyalarınızı atarken bir geri dönüşüm, çöp masrafı ödüyorsunuz. Ve insanlar bu çöp masrafından, geri dönüşüm masrafından kurtulmak için ellerinde kalan bir şey varsa ve yani zamanları, vakitleri yoksa ve para ödemek istemiyorlarsa bunları direkt Tangın'a koyuyorlar ve anında bu şekilde bedavaya veriyorlar. Arkadaşım da o koskoca deri el koltuğu, L koltuğu, yatağını king size yani büyük yatak, küçük tek single yatak da değil. Perdeyi ve kettle'ı bedava. Kettle neredeyse hiç kullanmamış kettle'mış bu arada. Biri almış ya, yani kullanacak o ya da bir yerden gelmiştir, evinde kalmış, elindeki eşyayı artık arıtmak için evinden bu şekilde ilana vermiş bedava. Su arıtıcısı, Kore'deki o su arıtıcısı da olarak kullanılıyor. Çongsugi diyorlar. Ama hem sıcak su hem de soğuk su şeklinde, sebil şeklinde de kullanabiliyorsunuz. otuz bin Kore wonu. Televizyon seksen bin Kore wonu. Salondaki masa ve sandalyeler komple otuz bin Kore wonu. 당근마켓. Bu küçük odadaki makyaj masası on bin Kore wonu. Kendi odamın arkadaşımın odasındaki masa yirmi yedi bin Kore wonu.
Yine küçük odadaki böyle raf raf şeklinde, hani böyle bir ünite şeklinde oluşturmuş askılar falan var ya, o onu Coupang'dan almışlar. kırk bin Kore wonu. Sanırım askılar da dahilmiş biraz içine. Diğer küçük tahtadan böyle dolap gibi olan, elbise dolabı gibi olan da otuz bin Kore wonuymuş. Mutfaktaki mikrodalga ve fırın yirmişer bin Kore wonu. Yani her ikisi de yirmi bin, yirmi bin Kore wonu şeklinde. Ütüyü de göstermedim ama ütüyü de yine Tangın'dan almışlar. İkinci el uygulamasından on bin Kore wonu. Bu kadar. Tabii ki de küçük detaylı eşyalardan falan bahsetmedim. Ama genel olarak çok ucuza beyaz eşya, mobilyayı da yani halletmiş olmuşlar ve bir de tekrar belirtmek istiyorum. Ev arkadaşıyla o evi paylaşıyor. dört yüz elli bin kirayı paylaştığı gibi tüm bu beyaz eşya, mobilya fiyatlarında tabii ki de kendi odasındaki bireysel şeyler dahil değil. Onlar kendi zevklerine göre dayayıp döşedikleri için odalarını, onlar hariç. Ama yine bu arada arkadaşım oda arkadaşı için de ev arkadaşı için de Tangın'dan, ikinci el uygulamalardan bir şeyler bakmıştı, bulmuştu. Yani böyle çok ucuza bir şekilde ikinci el uygulamadan evini dayadı döşedi ve çok güzel kiraya, depozitoya da uygun bir ev buldu. Buradan yani gerçekten tebrikler diyorum tekrar bir daha. Çünkü ne kadar zor olduğunu, ne kadar pahalı olduğunu ben biliyorum. Tabii ki de kesin söylüyorum, tekrar söylüyorum. Şehirden şehre değişiyor. Yani Seul'ün haricinde çoğu yer benzer olabilir. Çünkü en pahalı ve en ev bulması, uygun ev, istediğiniz gibi yer bulması zor olan bölge Seul. İstanbul gibi düşünebilirsiniz. Yani nüfusun çok büyük bir yoğunluğu bölümü burada olduğu için değişiyor. Yine benim kanalımda arkadaşımın evine taşındığımın başka bir ev turu videosu var. Kendi dil okulumdaki yurt turu oda videom var. Bu yurt turuna taşındığım var ve yeni bir yurt turu videosu da gelecek. Bu şekilde sevildiği için ev turu ve yurt turu videolarıyla sürekli sizleri arada arada selamlıyor olacağım. Artık belki ev turu videosu çıkmaz çünkü en yakın arkadaşlarımın evlerini gösterdim zaten. Neyse, bu yüzden çok uygun fiyatlı, maddi anlamdaki şeyler de önemli olduğu için ve farklı bir ev tipi olduğu için Kore evi sonuçta sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.